Hayatım.
Hayatım, şu anda Sırbistan'a girdik.
Neredeyiz? Evet.
Sırbistan'a girişimizi yaptık. Allah'ımıza şükürler olsun, bomboş. Kimsecikler yok arkadaşlar.
Evet.
Sadece pasaportu verdik. Tak tak girdik. Çıktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tırcı abiler göbeğini açmış takılıyor.
<laughs> Abi göbeğini açmış orada. <laughs>
Şimdi Sırbistan'a girdik ama karşı Macaristan'a girişte tırlar, şu arkamda da görüyorsunuz herhalde.
Şöyle gösterelim.
İnanılmaz, inanılmaz derecede arkadaşlar sıra var.
Sırbistan'a giriş.
Sırbistan'a giriş, evet.
Biz şimdi Macar'dan...
Hayır, Macar'a giriş burası.
Ha pardon, evet.
Evet, Macar'a giriş.
Macar'a giriş. Biz Macar'dan çıktık. Sırbistan'a girdik.
Evet.
Hiçbir sıra beklemeden pasaportları hemen verdik.
Evet.
Hiç bakmadan bile damgaları bastılar.
Aynen.
Gönderdiler.
Aynen basın gidin dediler yani.
Evet. Bizi de oyalamayın, sizi de oyalamayalım.
Evet evet. Arkadaşlar şimdi Tyson yanımızda olduğu için Tyson sağ olsun çok havlıyor.
Evet, nerede o?
Tanımadı. Tyson. <laughs>
Bak çıktı oradan. <laughs> Pitbull yavrusu.
Erkek erkek. Arkadaşlar Tyson'ın avantajı çok havlıyor. O yüzden de bakmıyorlar <laughs> hiç kimse.
Yani böyle isteyenlere Tyson'ı verebiliriz sınırlardan <laughs> geçerken.
Aynen yani küçük bir havlayan köpeğiniz varsa rahat ediyorsunuz arkadaşlar. Bu sabit yani, bu her yerde bunu biz
Evet. Bizi bir an önce göndermek istiyorlar dinlememek için.
aynen öyle.
Anne.
Annem. Evet, işte şimdi böyle güzel güzel yollarımız da açık. Şöyle göstereyim.
Litom sen ne düşünüyorsun buralar hakkında babacığım?
Yani düşünüyorum ki hemen geleceğiz yani.
Az kaldı babacığım, bir şey kalmadı ki.
Evet, kaç kilometremiz kaldı Edirne'ye?
Şu anda 900 kilometremiz kaldı arkadaşlar. Yani yaklaşık 7,5-8 saat kaldı.
Evet.
Böyle devam ediyoruz yani arkadaşlar. Yavaş yavaş yollarda kimsecikler yok. Bir Sırbistan'a girişte bir çalışmalar var.
Evet.
Yavaşlamak durumunda kalıyoruz.
Şöyle.
Aynen. Camları da sildim bu arada.
Aa evet, şimdi fark ettim.
Aynen.
Ya yolda giderken çok fena camlara sürekli sinekler yapışıyor. Biliyorsunuzdur zaten.
Felaket. Belgrad 188 kilometre arkadaşlar.
Evet.
Şimdi devam ediyoruz. Buralarda çalışmalar yapıyorlar. Herhalde yolları falan düzeltiyorlar. Yavaş yavaş gitmekte fayda var arkadaşlar. Kasmaya gerek yok yani, anladınız mı?
Aynen.
Geze geze. Çünkü çok güzel bir doğaları var adamların. Yani yollar böyle doğanın içinden geçiyor. Yeşillikler, işte sular, onlar bunlar. Bu şekilde devam ediyoruz gençler. Şimdi Sırbistan'dayız. Bölüm 11 mi oldu?
Olacak, evet.
Evet, bölüm 11 Sırbistan yolları arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi sen buraları da böyle çek, çalışmaları falan filan.
Evet.
Yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Allah izin verirse de akşam 5.40 gibi Kapıkule'de olacağımızı, 6 gibi Kapıkule'de olacağımızı söylüyor.
6 diyelim biz ona.
Daha hava kararmamış oluyor. Yavaş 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 gidiyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar yollarda Allah'ımıza şükürler olsun. Hiç şey yapmadık yani, çok yorulmadık yani. Yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Kendinize şimdilik iyi bakın. Litom, bir şey söylemek istiyor musun?
Nasıl geçiyor yol Lito? <laughs> Şu an konuşmuyoruz.
<laughs> Küstü, küstü.
<laughs> Tyson nasıl geçiyor oğlum yol? İyi mi?
Aferin benim Tyson'ıma ya.
Uyuyor uyuyor geçiriyor.
Evet.
Lito? Hadi o zaman bay bay.
Hadi bay bay. Aslında bir çılgınlık yapıp şeye de girebiliriz yani. Belgrad'dan geçiyoruz ya.
<laughs> Aşk yetem senin o çılgınlık yap.
Lito sus. Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi Sırbistan'a girdik. Belgrad'a yaklaştık yani. Şöyle bir durum oldu. İşte Sıla yolunun harika güzelliklerinden bir tanesinden bahsedeceğim size. Şimdi genelde yollarda yaşça bizlerden büyük abilerimiz, ablalarımız var. Şimdi Sırbistan'da otobanda para ödedik, çıktık. Önümüzde BRA MI 43 plakalı bir tane Volkswagen gidiyor. Tabii bizi anladı herhalde gurbetçi olduğumuzu, yani Almanya plakalıyız. Bizi bekledi arkadaşlar. Yani sinyal verdi. Dörtlüleri yaktı. Şey çıkışında, otoban ücreti ödemeden sonraki çıkışta Belgrad'a girerken bizi bekledi. Bu inanılmaz bir güç veriyor arkadaşlar işte insan anladı. Ya yorgunluğunuz gidiyor. Ne bileyim hani diyorsunuz ki ya önde benim kanımdan, benim milletimden birisi var oluyor. Anladınız mı? Şu an tüylerim diken diken. Ya inanılmaz bir jest. Umarım bu videoyu izler. Ne bileyim o şey olur. Birazdan zoomlayacağız da zaten arabasını. Sağ olsun, var olsun. Vallahi süper. Bir jest, bir şey oldu bize ya. Mesela bazen ara açılıyor ya da çok böyle şey oluyor. İnsanları böyle şey yapıyor falan. Arabayla hız yapanları bizim geçmemizi istiyor hemen. Hani gözünün önünde olalım istiyor büyük bir ihtimal. Sağ olsun. Bizi böyle gördü herhalde genç. <laughs> Tecrübesiz olduğumuzu da biliyor.
Sağ olsun yani. Büyük bir ihtimal ismi de İbrahim olabilir çünkü plakasından öyle anladım. Ben İbrahim abi diyorum ona arkadan buradan. Güzel yani. Birazdan size plakasını göstereceğim. Tanıyanlar olursa arkadaşlar lütfen teşekkür ettiğimizi söyleyeyim. Belki ileride durur. Arkasından biz de dururuz. Bir şey yaparız. Yani mutlu olduğumuzu söyleriz. Bunu da böyle belirteyim istedim. Şu anda Belgrad'a ne kadar kaldı Ömüşkom sence yani? Taş çatlasın bir çok az kaldı arkadaşlar.
Çok az, evet. 30-40 kilometre sonra oradayız.
30-40 kilometre bir şey kaldı. Yani devam ediyoruz Belgrad'a. Belgrad'dan sonra işte devam edeceğiz. Yani Niş mi iş derken şeye gireceğiz. Şöyle İbo abi de yaklaşalım. Evet, hadi bakalım. Önümüzdeki abimize çok teşekkür ediyoruz. Bize güç kuvvet veriyor. Valla sağ olsun. Eyvallah, çok teşekkürler. Tanıyanlar iletsin. Arkadaşlar bakın öndeki araba yani dediğim gibi araç. Allah ondan razı olsun. Kendimizi güvenli hissettirdi bize. Birlikte yol alıyoruz şu anda. Bayağıdır da birlikte gidiyoruz yani. Sırbistan'dan öncesine mi?
Sırbistan.
Sırbistan'dan beri birlikte gidiyoruz girdikten sonra.
Evet.
O şekilde yani. Tanıyanlar lütfen iletsin arkadaşlar. Sağ olsun, var olsun, büyüklük yaptı bize. Yapıyor. Öyle beklemesi bile ayrı bir şey yani arkadaşlar. Sağ olsun. Kendinize iyi bakın.
Aşkım.
Arkadaşlar şu an ben de uyuyordum birazcık. Annem dedi ki
<laughs>
birazcık daha seslersen bana McDonald's'tan hamburger ve patates alacakmış.
Evet.
Evet.
Ben de şimdi kameramı takmadım. Niye? Çünkü anne takma dedi. Uyuyacaksan takma dedi. Uyumayacaksan tak dedi yani. Öyle mi anne?
Evet aşkım.
Ben de şurada senin koltuğunu taktım böyle.
<laughs> Dağıttı iyice kendini lütfen.
Otur babacığım.
Ama ya zaten oturuyor.
Tamam.
Evet, şimdi gidiyoruz, devam ediyoruz.
Şimdi uzamıyorum.
Evet. Hadi bakalım gençler.
Şu an Sırbistan'ın içinde Belgrad'dayız. Biraz daha şehrin içine girdik.
Evet.
Böyle devam ediyoruz.
Biraz
Buralarda yine alışveriş yerleri var. Bakalım. Şimdi şehrin içinden geçiyoruz değil mi burada bir tane?
Evet. Aynen girdik yani şeydeyiz. Belgrad'dayız ama bakacağız şu anda.
Evet. Böyle şehir dışından gitmiyoruz. Burada şehir içinden biraz daha.
Evet.
Zaten sonra da çıkışa gidiyoruz. Fazla bir şey kalmadı.
Yaklaşacağız. Aynen. Aynen. Gösteriyor bir şeyler ama belki bir paralı bir yere de girebiliriz.
Evet.
Bilmiyorum yani. Şu anda. Bir gidelim bakalım.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım gençler.
Evet, şu an Sırbistan'dan geçiyoruz ve böyle direklere, her yere Sırbistan ve Alman bayrağı asmışlar.
Acaba neden?
Neden? Avrupa Birliği'nde değilsin Sırbistan.
Evet. Acaba Avrupa Birliği'ne girmek istiyorum.
Amacın ne?
Bak. Alman bayrakları da astım. Bu kadar milletin geçiyor buradan.
Onun yalakalığı ama.
Bilmiyor, öyle de demeyelim.
<laughs>
Burası biliyorsun.
Niye canım ha? Az önce çekmemişim.
Ne yapıyorsun?